Kanalıma ve yeni videoma hoş geldiniz. Şimdi bir videoyu kapattım, onu düzenledim. Yeni bir video başlattım. Neredeyim? Mutfaktayım. Kızartma yaptım ve ocağın halinde gösterdim size. Şimdi yaptıklarımı yiyeceğiz Niloş'la. Sonrasında toplarken de hem şöyle derinlemesine bir ocak temizliği yapalım, hem de şöyle bir buzdolabına el atalım istiyorum. O zaman video başlasın. Keyifli seyirler.
Şimdi ocağın gözlerini yıkadım. Ondan sonracığıma ocağımı temizledim. Işıl ışıl oldu. Aspiratörü de sildim. Bugün özel dersim varmış, unuttum. O öğrenci gelecek. Onun için buzdolabının içini şöyle hızlıca bir almam lazım. Zaten çok detaylı temizlemeyecektim. Yeni temizlemiştim detaylı olarak. Böyle bir oradaki kırıntıları falan alalım. Sonrasında artık beraber daha detaylı bir temizlik yaparız. Kızartma sonrası mis gibi oldu ocak falan. Çayımı falan da demledim. Şöyle göstereyim. Kettle'ı falan da yıkadım. Tertemiz oldu. Makinelerin üstünü de sildim. Gerçekten içime sinen bir temizlik oluyor. Şimdi hemen buzdolabını halledelim. Sonra da zaten öğrenci gelir. Evet, sadece hızlı bir şekilde şöyle lekeli yerleri aldırdım. Cam beziyle silmediğim için de çok net bir görüntü elde edemedim. Dün sebzeliği falan çürüyenleri atmıştım. Kahvaltılık tarafı da şurası, et tarafı hatta. Orayı da ne onun ismi? Daha yenilerde temizlemiştim. Kapaklar falan zaten temizdi. Bir şu üst kısım çok kötü olmuştu. Onların hepsini çektim çektim. Oraları sildim. Ve buzdolabı gördüğünüz gibi bomboş. Artık alışveriş yapabilirim. Bu temizliği bekliyordu. Aslında biraz daha detaylı olacaktı ama olamadı. Neyse. Şimdi çayımı içeceğim. Çay olmuştur. Ay, kettle'ın yüzü gülmüş valla. Baya kötü <laughs> durumdaymış. Kettle'ın kirlenme sebebi de yemek yaparken ondan su kullanıyorum. O yüzden o kadar kirleniyor. Yağlı sular sıçrıyor. Bir de aslında böyle vakit olsaydı dolap kapaklarının dışını silseydim ama onu da artık başka bir zaman yaparım. Şu an yapamayacağım. Çünkü sabahtan işe gittim. Sonrasında gittim geldim, halıyı serdim.
Sonra Nilhan almaya gittim, geldim, yemek yaptım, kızartma yaptım, onları topladım, bulaşık makinesini boşalttım. Ay sayarken yoruldum. Yani bayağı bir iş yapmışım. Buzdolabını da üstünkörü de olsa temizledim. Kettle'ı yıkadım, çöp kutusunu yıkadım, gördünüz zaten. Ocağı temizledim, şu karşı duvar kötü durumdaydı. Orayı temizledim. Yani bir sürü iş yapmışım. Şu an sırtım ağrıyor. Yine yorulunca çok sırtım ağrıyor. Onu fark ettim. Şimdi birazcık dinleneyim, sonra çayımı içerim, sonra dersimi yaparım. Sonra da artık dinlenme faslına geçerim. Yarın tüm gün çalışıyorum. En yoğun günlerimden biri. O yüzden <laughs> kendimi artık dinlenmeye almak istiyorum. Artık devamında videonun ne olur hiç bilmiyorum. Siz ne zaman izlerseniz sizin için bir saniye sonra ama <laughs> benim için ne zaman çekmeye devam ederim. Selamlar, yeni bir günden hepinize merhaba. Mutfak halılarım geldi. Sipariş vermiştim böyle yıkanabilen halılardan. Böyle iki tane buraya kestirdim. Masanın altını kapattım bu şekilde. Bence çok güzel oldu. Bu da aynı şekilde. Böyle biraz önce gelmiş ben uyurken. Ondan sonra ben de kalktım hemen kargo masasına gittim, aldım, geldim. Sonrasında hemen yaydım denemek için. Eğer içime sinmeseydi geri gönderecektim. Bu arada bugün hava güneşli gördüğünüz gibi. Ben biraz sonra işe gideceğim yine. Cumaları öğlen gidiyorum çünkü. Hazırlanacağım. Hazırlanmadan önce de size göstereyim istedim. Bu şekilde oldu. Benim gayet dediğim gibi hoşuma gitti. Umarım siz de beğenmişsinizdir. Arkadaşlar şimdi hızlıca hazırlandım. Bir saçım kaldı, onu da yapayım. Ondan sonra evden çıkacağım. Saat kaç olmuş? 1:30 olmuş, tam çıkma zamanı. Şimdi bugün Dyson'la yapacağım saçımı. Ay, çünkü ben genellikle Dyson'la yapıyorum da. Hani geçen gün videomda makyaj videosu çekmiştim. Orada maşayla yapmıştım. Maşayı beklemek zor geliyor. Dün de böyle uçlarına yapmıştım aslında ama tabii uyuyup uyanınca kalmamış. Şimdi hızlı bir şekilde saçlarımı da yapayım. Evden çıkayım.
Çok uğraşmadım. Saçım bitti. Yoksa geç kalacağım. O yüzden şöyle hızlı bir şekilde şu elektriklenen yerlere. Evet, oldum galiba. Şimdi evden çıkacağım. Çıkmadan şu yeni aldığım ruju da göstereyim. Bunu süreceğim dudağıma. Ay burası da karanlık oldu. Şöyle yapayım. Şöyle net göstereyim. Bana galiba en çok bordo tonları gidiyor. Böyle bu biraz böyle zayıf kaldı gibi. Şimdi ojelerimin şöyle uçları çıkmış. Evde sürekli iş yaptığım için uçları çıkıyor. Onları da bir tamamlayayım. Sadece uçlarına süreceğim. Şu an bütün bir oje sürmeye vaktim yok. Sonra da çıkıp gideyim artık. Akşam 5.30 gibi de dersim bitecek. Eve tekrar döneceğim Nilhan'ı alıp. Tyson! Ne yapıyorsun? Bu halılara diğeri kadar sevinmedi <laughs> Tyson, niye bilmiyorum. Yumuşak olmadığı için mi sevmedin? Oturma odasının halısı. Bir de gündüz göstereyim böyle. Çok içime sindi. Çok güzel oldu valla. Ev yine dağınık. Çünkü dün işten geç geldim ve eve hiç bakmadım. Şunun sesini kısayım. Evet, şimdi arabaya bindim. Gideceğim. Ay size direksiyon kılıfımı göstereyim. Bunu ben Temu'dan aldım. Böyle taşlı. Çok hoşuma gitti. Instagram'dan takip <laughs> ediyorsanız görüyorsunuzdur. Artık bu tek başına benim arabam olduğu için rahat rahat <laughs> böyle şeyler alabiliyorum. Özellikle akşam ışıkları yandığı zaman çok güzel parlıyor. Çok hoşuma gidiyor böyle. Şimdi artık lafı çok fazla uzatmadan işe gitmek <laughs> zorundayım. 15 dakika kalmış, zaten yetişirim herhalde.
Biten gecelere doyamadım hala. Huzur bulduğumda kıskanırmış işte hayat. Garip ama sen ne olur üzülme.
Hava nasıl güneşli, böyle şu an kırmızı ışıkta bekliyorum. Dedim ki bir daha <laughs> şey yapayım, hatta kapanış yapayım. En uzun kırmızı ışıklardan biri. Videomu buraya kadar izlediyseniz çok teşekkür ederim. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Ben de işime gideyim. Sonra akşam inşallah <laughs> eve dönmek nasip olursa. Evde yemeğim yok. Yemek yapacağım. Kendinize çok iyi bakın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.